Welcome to Exam Magazine's YouTube channel. Please do not forget to subscribe.
Evet arkadaşlar, ikinci haberinizle karşınızdayım. French police have launched a terrorism investigation demiş. Fransız polisi bir terör soruşturması başlattı. Investigation'ı soruşturma, launch'ı başlatma olarak alabiliriz. After two people were killed. Burada çok önemli bir yapımız var. Pasif, past pasif yapımız. İki kişi öldürüldükten, öldükten sonra değil, öldürüldükten sonra ve beş kişi yaralandıktan sonra demiş. And five wounded in a knife attack in Southeast France demiş. Bıçaklı bir saldırıda Fransa'nın güneyinde. Unutmayın ki arkadaşlar, belli bir kısmı okuduktan sonra zihninizden hızlıca bir tekrar yapmanın her zaman faydası var. Diyoruz ki Fransız polisi bir terör soruşturması başlatmış. Çünkü iki kişi öldürülmüş, beş kişi yaralanmış, bir bıçaklı saldırı varmış Fransa'nın güneyinde. Bundan sonra da bir soruşturma başlatmış diyelim. Attacker entered a tobacconist shop in Romans. Demek ki bir tütün dükkanına girmiş diye anlıyoruz. Nerede? Near Grenoble, Grenoble yakınlarında ve bıçakladı diyor sahiplerini ve bir müşteriyi diyor. Daha sonrasında iki diğer dükkanda daha fazla kişiye saldırmış diyoruz. Before being arrested. Burada çok önemli bir yapımız var. Yine before yapısını görüyoruz. Arkadaşlar, before'dan sonra eğer fiilin birinci hal fiili kullanacaksanız muhakkak fiili ing'li yapısıyla kullanmak durumundayız. Ve hemen devamında being verb 3 yapısı görüyoruz. Bu da bu durumu aslında pasifleştirmiş. Peki diyebilir miyiz ki buna benzer yapılarda, yani after, before gibi durumlarda being kullanılıyorsa ve devamında fiilin üçüncü hali varsa pasif olur mu? Evet, bal gibi de olur. Before being arrested, yani diyor ki tutuklanmadan önce diğer iki dükkanda daha fazla insana saldırdı sonrasında demiş. Devamında savcılar söylemiş ki the suspect, şüpheli, was a Sudanese refugee in his 30s. Sudanlı bir mülteciymiş 30'larında ve hemen bir tanımlama yapmış. Ne diyor? Lived in town, yani kasabada yaşayan 30'larında Sudanlı bir mülteci olduğu söyleniyor şüphelinin.
Two other people, diğer iki kişi de, başka iki kişi de aynı zamanda diyor, onlar da also have been arrested. Present perfect tense'in pasif yapısını görüyoruz. Polisler ayrıca şunu bildirmiş, söylemiş. Başka iki kişi de tutuklandı diyor. At the time of his arrest, yani tutuklandığı esnada cumartesi günü the man was found, adam bulundu. Yine pasif bir yapı var. Dizleri üzerinde kaldırımda praying in Arabic, yani Arapça dua derken kaldırımın üstünde dizleri üzerinde bulundu diyor savcılar. David Oliver Riverdi demiş of National Police Alliance. Ulusal Polis Teşkilatı'ndan David Oliver demiş ki the man had asked police. Adam polisten şunu istemiş. Buradaki ask'ı sormak olarak algılamayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ask'ın istemek anlamı da var. He asked police to kill him. Yani polisten kendisini öldürmesini istemiş diye çevirebiliriz. Hızlıca bir tekrar yapalım. Launch, başlamak, başlatmak demekti. Investigation, soruşturma, araştırma, were killed, past pasif yapı. Aynı şekilde stab, bıçaklamak diyoruz. Before yapısını hatırlayalım. Before'dan sonra fiil kullanacaksak ing'li haliyle kullanmak zorundayız. Devamında being ve fiilin üçüncü hali varsa pasifleştirebiliyorduk. Savcılar dedik, şüpheli dedik. Aynı zamanda who'yla insanı, kişiyi tanımlamış dedik. Present perfect tense'in pasif yapısı dedik. Aynı zamanda buna da yine bir pasif dedik. Burada ask'ın kullanım alanı istemekti diye çevirebiliriz. Hemen kelimelerimize tekrar bakalım. Arkadaşlar, launch'ın bir sürü anlamı var. Karşınıza çok fazla çıkabilir. Başlatmak, piyasaya sürmek, bunu bilimsel makalelerde çok görmüşsünüzdür. Roketin fırlatılması ya da gemiyi denize indirmek. Stab, bıçaklamak dedik. Prosecutor, savcı dedik. Hatta fiil hali vardır. Prosecute, kovuşturmak anlamında. Suspect'in hem fiil aynı zamanda isim anlamı var dedik. Şüpheli ve şüphe etmek diyoruz. Üçüncü haberimizde görüşmek üzere.